Merhabalar arkadaşlar, ben YouTube kanalını yeni açmış bulunmaktayım. Sırf insanları bilinçlendirmek amaçlıdır. Şimdi arkadaşlar ben birkaç telefon görüşmesi yaptım. Özellikle Halk Bankası ile telefonda görüştüm. Kredi sonuçlarının hakimiyeti ne olacak gibisinden. Denen şey sadece efendim biraz daha sabretmeniz oldu ve ben sordum icralık yasal takipte dosyaları, dosyaları olan alabilecek mi diye. Bana gelen cevap evet herkes faydalanacaktır. Onaylanmaması ufak ya da düşüktür dendi. Talep eden herkese verilmek istenmektedir dendi. Tabi bununla yetinmedim. Ben Halkbank'ın özel canlı yardıma bağlandım. Konuştum birebir. Tek yazdığım şey hacizlik, icralık takipte olanlar yararlanabilecek mi diye. Cevap ise arkadaşlar şöyle oldu. Ben buraya girdim tabi. Merhabalar dedim. Hacı, hacizlik, yasal takipte olanlar, icralık olanlar vesaire bankalara borcu olanlar destek kredisinden faydalanabilecek mi diye. Gördüğünüz gibi evet başvuru yapabilirsiniz dendi. Onaylanmama gibi bir söz konusu olabilir mi ve onaylanmaması hangi şartı onaylanmaz dedim. Talep eden herkese verilmek istenmektedir dendi. Yani illaki onaylanmakta öyle mi dedim. Olumsuz olma ihtimali çok düşük diyebiliriz dendi. Düşük olma ihtimali de arkadaşlar hacizlik icralık takipte olanlar değil ya da notuna bakıyorlar ondan dolayı değil. Devletle başka bir problemi olanlar içindir bu. Yani arkadaşlar başınızı yastığa rahat rahat koyabilirsiniz. Yani hacizlik, icralık takipte olanlar beş bin, on bin, yedi buçuk bin yani illaki onaylanacak. Sadece birkaç gün daha sabretmemiz gerekecek. Ben yine ayrı ayrı araştırmalar yapıp gereken bütün bilgileri sizlere yine aktarmakta olacağım. Takipte kalın, sağlıklı kalın. İyi günler arkadaşlar.